Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu sizlerle beraber Roblox'ta Minecraft'ta Wither iskeletleri vs güvenli ev yapıyoruz. Gördüğünüz üzere burada arkadaşlar 100 tane Wither iskeleti var. Ciddi. Şunlara bakın, tıklım tıklım. Ve de biz bugün onlara karşı güvenli bir ev inşa edeceğiz. Bu arada ben bunlara karşı kendim ya açacağım yeri. Arkadaşlar neden yapacağımı az çok tahmin etmişsinizdir. Çok sağlam bir blok olacak evim. Obsidyen. Arkadaşlar işimizi ciddiye alalım. Obsidyenden yapmam gerek. Çünkü gördünüz tıklım tıklımlar. Arkadaşlar bu arada bunları kendim salacağım. Bu arada arkadaşlar diğer YouTuber'lar bunları beraber çeker. Yani hep beraber çekerler. Fakat ben yalnız çekiyorum. Çünkü Efe gene Zonguldak'ta bu arada. Bildiğiniz üzere arkadaşlar. Arkadaşlar evet, güvenli ev videomuzda isterseniz ben bu kısmı yapayım. Çünkü bu kısım birazcık sıkıcı gelebilir arkadaşlar. Çünkü daha evin temellerini atmaya başladık ya. Arkadaşlar buraları yapayım, geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burayı da hazır ettim arkadaşlar. Çünkü evet yani. Ama arkadaşlar bakın buradaki şey niye var diye soracaksınızdır muhtemelen. Arkadaşlar okçuluk kule. Arkadaşlar bakın şöyle bir tane kule yaptım şu anda buraya. Arkadaşlar Wither iskeletlerini oklamak için. Ki çünkü arkadaşlar bakın Wither iskeletleri çok güçlü müdür bilmiyorum. Yani muhtemelen güçlü değildir. Gerçi bana vurdular bir kez zırhsızken. Çok sağlamlar. Çok sağlam vuruyorlar. Bir de arkadaşlar sıkıntı şu. Çok fazlalar. Ben birazcık abartmışım da koyarken. Neyse arkadaşlar okçuluk kulemizde şu anda arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere okçuluk kulesini yapmaya devam ediyorum. Ki arkadaşlar bence gayet de güzel olmaya başladı ya. Ne düşünüyorsunuz siz bu konuda? Bence çok çok iyi olmaya başladı demek isterdim. Ama yani o kadar da iyi olmadı.
Arkadaşlar evet, obsidiyenden yaptığımız evin durumu bu şu anda. Daha doğrusu güvenli evin. Arkadaşlar ben buraya ne ekleyeceğim? Hendek, lava. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada şöyle bir chest'imiz var, yani sandığımız, arbaletle okumuz var. Arkadaşlar okçu kulesini bitirdim. Ki okçu kulesi benim en çok işime yarayacak eşyalardan biri olacak. Yerlerden biri olacak yani. Ya ben buradan sığamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan merdivenleri baştan dizeceğiz. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir gizli geçit yapmamız gerek. Tam evimize çıkan. Arkadaşlar neden mi? Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki Wither iskeletlerinin kapısını biz kendimiz açacağız. Survival modda. Biz açana kadar onlar bizi yer. Çiğ çiğ yer. Bu yüzden arkadaşlar şöyle çok fonksiyonlu bir şekilde gizli geçitimizi yapacağız. Nereden çıktım? Tamam arkadaşlar, şuradan bir blok çıkarsam bakalım. Arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar ben buradan buraya doğru çıkarsam oldu mu? Oldu arkadaşlar. Şimdi ben buraya şöyle cenek bir merdiven de dizersem arkadaşlar ben buradan ay arkadaşlar bakın şimdi kılıcım, bu sonrasında zırhlarım hepsini buraya koydum. Arkadaşlar Sanırsam o zaman ve de büyük an geldi. Wither iskeletleriyle savaş vakti. Savaş vakti. Savaş. Neyse arkadaşlar, ben survival moda. Arkadaşlar survival'ı aldım. Şimdi chest'imden, sandığımdan yani zırhlarımı falan alıyorum. Arkadaşlar açmaya gidiyorum. Arkadaşlar belki de bir kıyametin kapılarını aralayacağım. Belki de durduramayacağım. Ama arkadaşlar deneyeceğiz. Arkadaşlar şuna bakın. Çok pis vurdular. Daha kapıyı bile açmadan bana dalıyorlar. Ben bunların kapısını nasıl açacağım? Yuhu, fikir verecek bir kişi yok mu? Alo. Arkadaşlar ben kapılarını açtım. İnşallah ölmem. İnşallah ölmem. Oh, ölmedim. Arkadaşlar evet, evime geldim. Wither iskeleti kıyameti şu anda kapımda. Ben bunların kapısını açmadım. Bunlar neden çıkmıyor? Arkadaşlar. Allah. Neyse arkadaşlar. Şimdi okçuluk kulemize gidiyoruz. Yüce nişan alma yeteneklerimizle o şeyleri yeniyoruz. Bu arada ben zırhlarımı almayı unutmuşum. Arkadaşlar bu arada ben Allah. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar. Allah, örümcek geldi. Allah arkadaşlar, örümcek tarafından öldürürsem çok gülerim.
Arkadaşlar ya örümcekler tırmanabiliyor ya. Arkadaşlar bunlar neden hala çıkmadı? Normal mi bunların hala çıkmaması? Galiba değil ama olsun. Bir şey olmaz. Şu örümcek de ilk saattir beni rahatsız ediyor ya. Arkadaşlar bu arada bunlar bana fokuslanmıyor. Ben bunları oklan 100 yılda anca yenerim ben. Arkadaşlar bekleyin. Birazdan kılıcımı çekeceğim. Ve de arkadaşlar onlarla savaşmaya yeneceğim. Arkadaşlar ya. Şu anda bana fokuslanmıyorlar. Alanlarını birazcık fazla mı dar yapmışım? Ha, galiba evet. Bence burada 2 dakikacık şeye geçsem yaratıcılık moduna bana kızmazsınız diye düşünüyorum. Kapılarını falan açıp. Arkadaşlar kapılarını açtığıma pişmanım. Ya gelin gelin buraya hadi. Ya. Gelin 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 hadi kapışalım. Arkadaşlar ne oluyor şu anda? Öleceğim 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 öleceğim. Kaybettik. Arkadaşlar çok fazla cesaretli olmamak gerek.